Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle nasıl Minecraft'ta ad etiketi kullanılır onu göstereceğim. Şimdi hemen yaratıcıya geçeyim. Şunu da koyayım. Az önce başka bir dünyada, yani bu dünyada arkadaşımla oynadığım için bir sürü eşyam var. Şimdi ilk öncelikle malzemelerimiz. Birinci olarak örs. Örs alıyoruz. Ondan sonra istediğiniz bir hayvan. Ben at alacağım. At ve at etiketi bildiğiniz. Şimdi ilk öncelikle örsünüzü bir yere koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne basıyorsunuz ve at etiketinizi buraya koyuyorsunuz. Sonra şurada onlar adlandırın altındaki basıyorsunuz ve şurayı silip atınızın adının ne olmasını istiyorsanız veya başka istediğiniz bir hayvanın adının ne olmasını istiyorsanız yazıyorsunuz. Benim atımın adının Rüzgar olmasını istiyorum. Yaptım. Rüzgar. Atım küçük doğarsa diye bir elma alayım. Şöyle elma alayım. Şöyle koyuyorsunuz ama büyük doğdu. Şimdi ad etiketiniz, ad etiketinizi alınca elinizde şurada ad yazıyor altınız, altında. Ada basıyorsunuz ve bakın gördüğünüz gibi Rüzgar yazıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiştir. Güle güle.